Herkese merhaba. Öncelikle Muğla Fen Lisesi'nin değerli öğretmenlerine, yönetimine, öğrencilerine çok teşekkür ediyorum. Böyle bir organizasyonda bulunmak benim için çok heyecan verici. Üstelik çok da umut verici, umut vaat edici. Tekrar teşekkürlerimi sunarak başlamak istiyorum. Evet, geçeceğim inşallah. Evet, sene iki bin yedi, yer İzmir, Buca, aylardan Mayıs. Bir sabah Buca'da çöp bidonuna konan bir bomba nedeniyle iki kişi hayatını kaybetmişti. Ben o dönemde İzmir dışında yaşıyordum. Evliydim, akademisyendim, iyi bir hayatım vardı. Hayatımda yolunda gitmeyen hiçbir şey yoktu. Ailem İzmir'de yaşıyordu ve bir hafta sonu bu olaydan kısa bir süre sonra ailemi ziyarete gittim. Annemle konağa doğru otobüsle bir yolculuğa çıktık. Yolculuk başladıktan sonra zihnimde bir düşünce belirdi. Bu otobüste bir canlı bomba var ve birazdan pimini çekecek. Hepimiz burada acı bir şekilde can vereceğiz. Bu düşünceyi zihnimde fark ettiğim an nabzım hızlanmaya başladı. Anneme dedim ki, anne bir durak sonra inelim. Ne dersin? Annem benim bu isteğime bir anlam veremedi çünkü daha çok uzun bir yolumuz vardı. Kızım dedi, ne güzel otobüs bulmuşuz, ne gerek var şimdi ineceğiz. Anneme diyemedim otobüste canlı bomba var birazdan patlayacak. Neyse, nefesimi tuttum. Bir durak daha gittik. Durağa vardığımızda anne bu durakta insek olur mu dedim. Annem yine garip bir bakış attı bana ve dedi ki, kızım dedi, niye ineceğiz ki? Mis gibi otobüsteyiz işte. Velhasıl ben hiçbir durakta annemi ikna edemedim ama bir duraktan diğer durağa giderken zihnimdeki düşünceler artık elimi kolumu kontrol edemez hale gelmeme, terlememe, yoğun bir stres yaşamama neden olmuştu. Ben göğsümdeki sıkışıklık, nefes darlığı, elimin titremesiyle varacağımız Bahri Baba durağına indiğim, geldiğimizde otobüsten indim ve o anda durağı öpmek istedim. Çünkü hayattaydık, ölmemiştik.
Ve kimse zarar görmemişti. O an düşüncelerimin bana nasıl bir oyun oynadığını fark ettim. Düşüncelerim o kadar gerçekti ki bedenimde bazı tepkilerin ortaya çıkmasına neden olmuştu. Bu tepkileri belki çoğunuz hissetmişsinizdir bedeninizde. Biz buna korku anında hissettiğimiz bedensel tepkiler diyoruz, değil mi? Korkularımız gerçek bir tehdit karşısında bizi savunmaya yönlendiren, kendimizi korumamızı sağlayan en temel duygumuz. Bir de kaygımız var. Onu da yoğun hissediyoruz hele bu çağda. Kaygılarımızsa onlar düşüncelerimizle ilişkili ve korkularımızın imitasyonu. Tıpkı korku gibi bedenimizde yer ediyor, belli sinyaller veriyor ve bize kaç ya da savaş mesajını iletiyor. Ancak kaygılarımız tamamen düşüncelerimizle ilgili. Zihnimizi bir otobüs gibi düşünebiliriz. Bu otobüsün bir şoförü var. Otobüsün içinde de bazı yolcular. Bu yolcularsa bizim düşüncelerimiz. Bu yolcuların bir kısmı nötr yolcular. Tepkisiz. Belki sadece bir ihtiyacı dile getiriyor. Karnım acıktı, uykum geldi. Bazı düşüncelerimiz ise bize iyi şeyler söylüyor. Aferin, iyi gidiyorsun, harikasın, başarılısın. Bazı düşüncelerimiz ise bizde hoş olmayan duyguları oluşturuyor. Beceriksizsin, yeteneksizsin, başaramayacaksın, asla üstesinden gelemeyeceksin. Bu düşüncelerimiz ise bizde kaygı, öfke, utanç gibi duyguların ortaya çıkmasına neden oluyor. Peki, bu otobüsün şoförünün yapması gereken şey sizce nedir? Kendine rahatsızlık veren o yolcularla itişip kakışmak, onları otobüsten aşağı atmak mıdır? Ben sizin söylediklerinizi dinlemek istemiyorum. Susun, konuşmayın. Bu otobüste bu şekilde davranırsanız sizi aşağı atarım deyip o yolcuları yaka paça aşağı atmaya çalıştığında diğer yolcular nasıl tepki verir?
Otobüste hoş duygular uyandıran yolcular da bundan rahatsızlık duymaya başlar bir süre sonra, değil mi? Ve tepki gösterir. Peki o zaman otobüs şoförünün yapması gereken en mantıklı, en akıllıca davranış sizce nedir diye sorsam ne cevap verirsiniz? Herhalde yola odaklanmak ve varış noktasına doğru olabildiğince güvenli, dikkatli bir şekilde otobüsü kullanmak dersiniz. Değerli arkadaşlar, düşüncelerimiz bize bir şeyler söyler. Bazen gerçekle ilgili, bazen tamamen gerçek dışı şeyler söyleyebilir. Tıpkı benim otobüs yolculuğunda hissettiğim duyguların ortaya çıktığı anda yaşadığım gibi. Peki biz ne yapacağız? Her düşünceyi gerçek kabul edip onun söylediklerine inanacak mıyız? Yoksa düşüncelerle aramıza mesafe koymayı mı sağlayacağız? Şimdi düşünce demişken zihninizde şöyle bir sorunun belirdiğini görebiliyorum. Peki madem biz düşüncelerimize çok fazla önem vermeyeceğiz, madem düşüncelerimize çok fazla itibar etmeyeceğiz, bunlar gerçek olabilir, gerçek dışı olabilir. Peki biz insan olarak niçin düşünüyoruz? İnsan olarak düşünüyoruz çünkü insan yavrusu olarak hayvanlar aleminin en savunmasız canlısı olarak dünyaya geliyoruz. Hayatta kalabilmek için diğerlerine bağımlı halde hayatımızı sürdürüyoruz. Belli bir süreliğine tabii ki. Ve tabii ki doğal olarak biz insan yavruları elimizde yegane becerimizle hayatta kalmayı sağlıyoruz. Düşüncelerimizle. Bugüne kadar sanat, felsefe, edebiyat pek çok alanda niçin düşünüyoruz sorusu tartışıla geldi. İnsanlık tarihi kadar eski bir sorudur herhalde, değil mi bu? Bu konuya pek çok cevap da verildi. Ben de evrimsel nöropsikoloji çalışan bir bilim insanı ve uygulayıcı olarak evrimsel nöropsikolojinin perspektifinden olayları ele almaya ve sizlere aktarmaya çalışacağım.
Dedik ya, insan yavrusu savunmasız olarak dünyaya geliyor ve dışa bağımlıyız. İhtiyaçlarımızı dile getirebilecek konuşma becerisine bile sahip değiliz. Hareket kabiliyetimiz çok sınırlı. Ayağa kalkıp yürümemiz bile nereden baksanız bir yıl buluyor. Ve dolayısıyla biz ancak birileri tarafından görülür, duyulur, fark edilir olduğumuzda bakım almaya başlıyoruz. Bakım alıyoruz, birilerinin bizi fark ettiğini kurduğumuz temas ilişkisi sayesinde anlamlandırıyoruz. Ancak insan yavrusu her ne kadar dışa bağımlı olsa da güçsüz ya da zayıf değildir. Çünkü insan doğum kanalından dünyaya merhaba dediği o anda aslında kendi sınırlarını aşarak güçlü bir yaşam mücadelesini başlatmış demektir. Bu salondaki herkes, hepimiz eğer şu anda bu hayatlarımızı sürdürüyorsak bunu güçlü olduğumuz için yapıyoruz. Wolf Emerson bir sözü var. Diyor ki, İnsan üç kez doğar. İlk doğumu anne rahmine düştüğü anda gerçekleşir. Bu hücresel doğumdur. İkinci doğumu anne rahminden dünya ile buluştuğu anda gerçekleşir. Bu sınırlarını aştığı ikinci doğumudur. Peki üçüncü doğumu ne zaman gerçekleşir? Kendi ihtiyaçlarını karşılamaya başladığında, bakım verenlerinden ayrışmaya başladığı anda gerçekleşir. İşte bu da insanın psikolojik doğumudur der. Ve evet, hepimiz psikolojik doğumlarımızı gerçekleştirerek buradayız diye düşünüyorum. Öyle değil mi? Bu kişiyi tanıyor musunuz? Evet. Ünlü fizikçi Erwin Schrödinger. Erwin Schrödinger, hani şu kedileriyle nam salmış olan fizikçi diyelim. Bir kitap yazıyor.
Yaşam nedir? Ve biyofizik bakış açısıyla yaşamı anlamlandırmaya çalışıyor. Hepinize okumanızı tavsiye ettiğim bir kitap. Bir fizikçinin yaşama dair bakışı. Erwin Schrödinger diyor ki, yaşam sürekli bir düzensizlik halidir. Ve yaşam entropiye rağmen, yani ölüme rağmen yaşamayı seçmek, bir yaşam mücadelesi vermektir. Bu hayattaki en temel gerçeğimiz ölümlü olduğumuz. Ve yine insan bilinç kazanmaya başladığı günden bu yana ölümle de mücadeleye girişmiştir. Ancak tabii her ne kadar türlü türlü icatlar geliştirse, medeniyetler, uygarlıklar, teknoloji geliştirse de Gılgamış'tan bu yana, yani Sümer kralı Gılgamış'ın ölümsüzlük çiçeğini alıp Uruk halkına götürdüğü o yazılı ilk tarihi destan olan Gılgamış destanından bu yana hala daha ölüme çare bulamamıştır. Ancak ölümün varlığı hem felsefe, hem bilim, hem sanat açısından bizi bu düşünceye götürmüştür. Ölüme rağmen nasıl yaşarız? İşte insan anlamlı bir hayat yolculuğunu ölümle kurduğu ilişki sayesinde bulmuştur. Bu salondaki izleyicilerin çoğu oldukça genç. Dolayısıyla ölümden, ölümden kaçmaktan çok bahsetmek istemiyorum. Ama bugün eğer yapay organlar icat edildiyse ve insan bilimde, teknolojide, geliştirdiği medeniyette bu noktaya ulaştıysa sanırım ölüme rağmen nasıl yaşarız düşüncesinin sınırlarını aşmaya çalışmasından kaynaklanıyordur. İnsan sadece ölümden kaçmaz. Bize bahşedilen muhteşem bir sistemimiz var. Otonom sinir sistemimiz. Dünyaya geldiğimiz anda gerçek tehditle yapay tehdidi ayırmakta zorlanan bir sistemden bahsediyoruz. Beynimizde bu sistemin yürütücü organı. Ve beynimiz de aslında çok kolay kandırılabilen bir organ.
Otonom sinir sistemimiz bizi güvende tutmaya çalışır. Tehditler karşısında hayatta kalmamızı kolaylaştırır. Güven duygumuzu otonom sinir sistemimize borçluyuz. Ancak bazen sinir sistemimiz yanlış alarm verebilir. Tıpkı çok hassas çalışan bir duman dedektörü gibi her uyaranı bir tehdit olarak algılayabilir. İşte böyle bir durumda düşüncelerimizin tuzağına düşebiliriz. Çünkü düşüncelerimiz bugüne kadar aslında öğrendiklerimizle ilişkilidir. İçinde bulunduğumuz aileye hepimiz uyum sağlamaya çalıştık. Eğer bakım verenlerimiz mutsuzsa onları memnun etmeye çalıştık. Ya da bakım verenlerimizle uyumlandık, onların mutsuzluğunu içselleştirdik, kendi içimize kapandık. Oysa biraz önce bahsettiğim üzere insan sınırlarını aşabilir. Acıyla olan ilişkisinde de. Çünkü hiçbirimiz acı çekmek istemeyiz, değil mi? Sağlıklı canlılar olarak acı yine kaçtığımız bir duygudur. Acı veren duygulardan da kaçarız. Mesela utançtan, mesela korkudan. Duman dedektörümüz hassas çalıştığında hepimiz sosyal ortamlarımızda bize acı veren duyguları daha fazla hissederiz. Utanç gibi. Mesela ben bu konuşmayı yapmadan önce zihnimde şu şekilde düşünceler belirmiş olsaydı. Ezgi, orada çıkacaksın, saçma sapan konuşacaksın, iki lafı bir araya getiremeyeceksin, herkese rezil olacaksın. İnsanlar karşısında utanç duyacaksın. Ne olurdu? Bu utancı hissetmemek için bu sahneye çıkmamayı tercih ederdim. Evet, utanç bizim kaçmamızı sağlayan duygulardan bir tanesidir. Ve düşüncelerimizle ilişkilidir. Şimdi tıpkı Nietzsche'nin söylediği gibi acıdan kaçmak hayatın en büyük acısıdır. Sözünde olduğu gibi. Acıdan kaçmaya çalıştığımızda yaşamın kendisinden kaçmaya çalıştığımızı, deneyimin kendisinden kaçmaya çalıştığımızı düşünelim. Tıpkı benim otobüsten inmeye çalıştığım o anda hissettiklerim gibi. Ve Ve Güney Afrika'nın kurtuluşunda önemli mimarlardan biri olan Nelson Mandela'nın sözünde dediği gibi, korkmamak, değil mi? Cesaret, korkmamak değil, korkularımıza rağmen ilerlemeyi seçmektir. Şimdi hepinizin bir otobüsün şoförü olduğunu hayal etmesini istiyorum. Bu otobüsün şoförü sizsiniz. Otobüsün içindeki yolcularsa düşünceleriniz. Bu yolcuların bir kısmı hoşunuza giden şeyler söylüyor, bir kısmı sizi rahatsız eden şeyler söylüyor. O yolcuları otobüsten indiremezsiniz. Onlar sizin yolcularınız. Sizinle birlikte yol alacaklar. Peki yapmanız gereken şey ne? Kendi değerleriniz doğrultusunda otobüsü olabildiğince güven içerisinde, emin bir şekilde ilerletmeye devam etmek olacak. Milyonlarca yıldır insanlık tarihinin yaptığı gibi sizin yapacağınız da otobüsü kullanmaya devam etmek olacak arkadaşlar. Yolunuz açık olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.